Bir tane ailemiz vardı üstad. Ee, kadının kocası e, çift böbreği çalışmıyordu. Böbrekleri ifraz etmişti. Adam uzun boyluydu böyle. Biz ona yardım götürüyorduk. Daha derneği kurmamışız.
Evet.
Adam vefat etti. Biz beş ay sonra gittik o ablanın evine.
Allah rahmet eylesin.
İşte çocuk bir buçuk yaşında bir çocuğu var. İşte dağıtımlarda genelde hani ben böyle işte not alırdım. İşte kimin neye ihtiyacı var, kim işte e, ne istiyor bizde falan. Yine ablayla ben konuşuyorum. O bir buçuk yaşındaki çocuk baba, baba dedi, üstümüze geldi işte. E şimdi babasının da boyu uzundu ama çok zayıflamıştı. Yani hani bizde derler ya bir top evet kalmıştı. İnan ki öyle kalmıştı. Ya baba baba dedi ama şimdi ne yapacağımı şaşırdım ben. Annesiyle konuşuyorum. Çocuk geldi benim bacaklarıma sarıldı. Baba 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 dedi. Orada Ramazan abi Yamalı dedi ki daha oğlum babanın yemekleri çürüdü, yemekleri çürüdü deyince üstad benim bütün sinirler boşaldı. Şimdi bizimle beraber dağıtım yapan işte kömür dağıtıyoruz, gıda dağıtıyoruz. O abi de bizle beraber yani dağıtım yap, onun eşyasını dağıtıyoruz. Onlar hep çekildiler kenarda ağladılar. Ben ağlayamadım. Ya benimki burada düğümlendi. Şimdi kadınla konuşuyorum. E kadın zaten perişan. Bana diyor ki abi diyor ben diyor iki tane tüp aldım tüpçüde. Üçüncüyü gittim dedi ki ya abla kusura bakma benim gücüm bu kadar. Ben sana üçüncü tüpü veremem. Diyor ki bakkala yirmi yedi lira. Abi yirmi yedi lira bak inan biz çocuğun eline veriyoruz şu anda. yirmi yedi lira borcum var diyor bakkala. Bakkal dedi ki abla kusura bakma ben bundan sonra sana bir şey veremem.
Evet.
Kömürüm diyor bir torbam kalmıştı diyor abi diyor. Siz getirmeseydiniz diyor ben ne yapacağımı şaşırmıştım. Hal böyleyken o, o çocuğun öyle demesi, e, biz de insanız ya etten kemiğinde yapılmışız. Tabii diğer arkadaşlarımız ağlama fırsatı buldular. O kamyonun tekerinin arkasına geçtiler, herkes ağladı. Ben ağlayamadım. Ağlayamadım ama ya insansın. Duramadım artık. Ayakta duramadım. Oradan ayrıldık, arabaya bindik. Benim sinirlerim boşanmış. Ben ne yaptım? Elim ayağım tutmadı. Dedim ben eve götürün. Ben artık bundan sonra size faydalı olamam. İşte kızdılar bana, elimi yüzümü yıkadılar. Ya işte ne oluyor sana? Dedim ya görmüyor musun? Bir buçuk yaşındaki o çocuk. Demek ki babası anlatılmış kendisine ki bizi gördü. Belki annesi işte fotoğrafımı gösterdi, ne yaptıysa. Baba baba dedi. Ya onun babası kim olacak kardeşim dedim. Yani ona o baba şefkatini kim verecek? Ya ben kendimi düşüneyim, kendi çocuğumu düşüneyim. Kim bunu yapacak?
Bu, topl- bu topluma Ebu Talipler gerekir. Bu topluma Ebu Bekirler gerekir.
Ömerler.
Muhammed'in başını okşayacak Abdülmuttalipler gerekir.
Eyvallah.
Ama bu rolü oynayacak insanlara ihtiyacımız var.
Beni at. Allah ondan sayısını artsın.
Yani
Beni aldılar. Artık ben yürüyemedim. Hakikaten takattan düştüm. O gece de abim gile misafiriz. Ellerini öpmüşüm abimin. E, hep beraber oradayız. Tabii ben işte arkadaşlar koltuğuma girmişler. Beni içeri götürdüler. Anam beni gördü. Ne oldu oğlum sana dedi. Allah belalarını vere dedi. Seni ne hale sokmuşlar dedi. Sen bu işlerin içerisine niye giriyorsun? Zaten dedi bak hele rengin solmuş. Aha öleceksin dedi. Kim senin hesabını verecek? Aha senin oğlun da dedi yetim kaldı.
evet.
Yani arkadaşlarımıza bir de beddua etti orada. Tabii kimse sesini çıkartmadı. Ben orada kaldım. İşte tabii abim annemi yatıştırmaya çalışıyor. E o da ana.
Hı.
Haklı. Yani oğlun rengi atmış. Hakikaten ben o olayı en az bir sene atamadım üstümde. Yani en ufak bir şeyde <clears throat> sinirlerim boşanıyordu. E şimdi gel de yetimler kervanını kurma.
Evet.